Sönmeyeceğiz. Adı memlekettir bak bu sevdamızın. İçimizde iman var, sönmeyeceğiz.
Zulmün önünde dev bir anıt gibi duranlar, kopacak fırtınadan, esecek rüzgardan, doğacak güneşten emindiler. Uğruna ölünecek bir vatanları vardı. Bunu düşünerek sevindiler. 15 Temmuz'da meydanı dolduran bu insanlar, ihanetin üzerine alkanlarıyla yazılmış bir destan, bir haykırış, bir yemindiler. Hala sesleri gelir memleketimin dört bir yanından. Onlar birer ışıktı ihanetin kör karanlığında ve hala sönmediler. Adı Allah, adı Allah, adı bayrak, adı bayrak, adı vatan olan sevdalarından bir an bile dönmediler. Bir an bile dönmediler.
15 Temmuz gecesi oyun bozuldu. Bedenlerin üstüne tanklar dizildi. Alnımıza şehittir diye yazıldı. Vatan diye yattık biz, canlar ezildi. Alnımıza şehittir diye yazıldı. Vatan diye yattık biz, canlar ezildi.
15 Temmuz gecesi çağların ötesinden bir ses duyuldu anne. Sanki Çanakkale'den, sanki Uhud'dan, sanki Okçular Tepesi'nden sesleniyordu. Bu Ömer Halis'in sesiydi. Pencerenin önünde ne olur bekle anne. Her gün yanan bağrına sabırlar ekle anne. Vatan için ölenler, bayrak için ölenler inan acı çekmezler. Yarısı yok resmimi sen her gün kokla anne.
Dindirmedik semada biz o ezan sesini. Duanda hep duyarım, duanda hep duyarım anne o içli nefesini. Melekler hep ağlarmış biliyor musun anne? Dikerlerken bembeyaz şehit elbisesini. Dikerlerken bembeyaz şehit elbisesini. Şimdi senin yerine melekler vardır anne. Aziz vatan bizlere ne güzel yardır anne. Ölmez isek vatanın bu bayrağın yolunda, inan ki bu bizlere, bizlere ardır anne. İnan ki bu bizlere, bizlere ardır anne. Biz bu toprakları vatan bildiysek eğer, yolunda, uğrunda can vereceğiz elbet. Ama şimdi iyi dinle. İyi dinle hainin ve namerdin en kara yüzü. Vatan tektir, bayrak tek. Ne yaparsan yap, asla ve asla bölünmeyecek bu devlet. Niçin dersen söyleyeyim. Biz vatanımızda oynanan tüm oyunları bozarız. Vatanımız için, bayrağımız için, ezanımız için şehitlik toprağını kendi ellerimizle kazarız. Yeter ki sen acılanma ey vatan. Biz senin için ne destanlar yazarız, ne destanlar yazarız. Varsın şimdi 30 kurşun girsin bu cana. Sen hakkını helal et. Sen sütünü helal et. Ölüm nedir ki ana? Ölüm nedir ki ana? Ölüm nedir ki ana? Nedir ki ana?
Ömer vurdu ihaneti tam alnından. Düşünmedi ölüm geliyor dört yandan. Vatanım dedi yalnız.